Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Ne? Bugün gördüğünüz gibi mutfaktayım. Instagram'dan çok sordunuz. Bu gözleme yumurtalı börek nasıl oluyor diye. Aslında o kadar çok kolay ki sadece bir iki püf noktası var. Bugün hazır Lefter de istemişken ben de bunu bir video çekeyim dedim. Şimdi yumurtalı gözlemenin yapımına geçebiliriz. Evet, şimdi yufkayı ben böyle kuru bir yere serdim. Tezgah falan kuruladım. Yufkamızı sadece böyle açıyoruz arkadaşlar. Mesela ben sadece lor kullanacağım. Siz bunu isterseniz patates yapabilirsiniz. İsterseniz bu lorun içine maydanoz koyabilirsiniz. Yani her şekilde yapabilirsiniz. Böyle lorumuzu, Lefter çok lorlu yemediği için ben çok fazla koymayacağım. Bunu böyle katlıyorum ki her iki tarafından. Yumurtayı burada hangi aşamada koyacağımı merak ediyorsunuzdur. Yumurtam burada hazır ve yumurtayı sadece şöyle bırakıyorum ve bunu her yere yayıyorum elimle. Böyle her yerine gelecek şekilde yayıyorum ve bunu böyle elimdeki fazla yumurtaları da alıyorum ve böyle ikiye katlıyorum. Evet, ben burada ocağımı içine yağ koydum. Şimdi bunu pişirmek üzere gönderiyorum. Kısık kısık ateşte yavaş şekilde pişecek. İkinci püf noktası da bu olsun. İlki yumurtayı her yerine yaymamız da, ikincisi de kısık ateşte güzel güzel pişirmesi olacaktı. Şimdi piştikten sonra size göstereceğim. Böyle puf puf kabarmış olacak. Pişme esnasına geçebiliriz. Şimdi kamerayı ben aldım. Alt üst yaptım. Şu an diğer bir tarafı pişti. Şu an diğer tarafı pişiyor. Piştikten sonra en son tabak aşamasını size göstereceğim. Evet, pişti. Her iki tarafı da gayet güzel bir şekilde. Şöyle göstereyim. Soğuması için buraya aldım. Çünkü Lefter sıcak yiyemiyor. Ona parçaları böleceğim. Ve o şekilde yiyecek. Ama şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Her yeri eşit bir şekilde kızardı ve güzel oldu. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.